Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görevleri tamamlayacağız arkadaşlar. Tüm görevleri değil de bazı görevleri yapacağız bugün arkadaşlar sizlerle birlikte. Çok uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Şöyle görevlere bakalım. <clears throat> Şuralara bakalım. Pizzacıda bir pizza ye. Hemen alışverişçiye gidiyoruz. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi pizzacı yukarıdaydı sanırım. Arkadaşlar. Hemen yukarı çıkalım. Hızlı. Bana bir pizza verin, hemen ayakta yiyeceğim ben. Çok ayıp ama. Neyse. Gidelim yedim. Çok uzatmadan hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. O yüzden böyleyim. Evet, sıradaki göreve bakalım arkadaşlar. Şurada hemen bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle diğer şeylere bakalım. Göle gir. Göl. Hemen gidelim. Neden binemedim ya? Neyse, yürüyerek gidelim o zaman. Devam edelim arkadaşlar. Göl. Göle gidelim hemen. Burası da göl sayılmaz mı arkadaşlar? Bence burası da göl sayılır. Hemen. Göl zaten. Evet, burası göl arkadaşlar. <laughs> Deniz değil. Atladık. Çok şükür. Bakalım diğer. 3 oyuncuyla sahilde fotoğraf çek. Hemen Rumi'yi buluyorum. Rumi'ye sana ihtiyacım var. Rumi, Rumi, Rumi. Hemen gel Rumi. Rumi'yi şuradan kucağıma alacağım şimdi, gel. 3 fotoğraf çekeceğim, gel. Şimdi Rumi seninle birlikte 3 fotoğraf çekeceğim. Sahilde çekmek zorundayım Rumi. Şöyle foto çekeceğim. Şöyle çekelim arkadaşlar hemen. Evet, yayınlayalım. Akışta paylaşalım. Oha, Rumi'ye dokundum burada. Şimdi bir kişi daha bulmam lazım. O da M olsun. Gel M. M, M, K ile yapalım o zaman. Çektim arkadaşlar bunları. Akışta paylaşalım hemen.
<clears throat> Arkadan biraz sesler gelebilir. Aldırmayın arkadaşlar lütfen. Aa, şimdiden oldu bile ne. 3 oyuncuyla sahilde fotoğraf çek. Birisiyle çekmişim bile ne. Aa, arkada Rumi vardı. Rumi gözüktü ya. Ondan olabilir arkadaşlar. Evet. Neyse şimdi diğer görevimize bakalım. Yoni'de iki arkadaş takip et. Hemen. Yoni. Kuşum arkadan bağırıyor arkadaşlar. Gerçekten çok özür dilerim. Şöyle şu kan karşıma çıktı. İlk onu da görüyorum. Şimdi ilk karşıma çıkanı şöyle yapacağım yine. Kansını yaptık zaten. M. Hemen. Biz ondan önce gidelim. <laughs> Evet, aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünden de bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.